Bir cümle, bir soru işaretiydi. Kaldım duman içi dağlarda, sevgili yarim nerelerde <laughs> falan. Dur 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 dur. Ne diyecektim? Durex. Ayşe Durex demiş, Duracell. <laughs> Her şey birbirine girdi şu an, gerçekten çıldırıyorum. Aa, süper kahraman beni iyileştir. <laughs> Beni iyileştir nasıl bir cümle ya? Beni iyileştir diye bir cümle mi olabilir? Beni kurtar! Ya kurtarılmaya bekleyen Türk kadınlarını şu an düşünüyorum ya da Türk erkeklerini düşünüyorum. Neden Türk kadınları kurtarıl? Ya kadın neden kurtarılmaya muhtaç? Bunların hiçbirisini kullanmadan batırız oğlum. Büyük batırız, yemin ediyorum büyük batırız. Aa! <laughs> Bu da çok güzel. Her şeyi çok beğeniyor. Yemin ediyorum her şeyi çok beğeniyor. Allah'ım ya Rabbim. Şimdi geliyorum. Hazır mısın?